Daha ışıltılı bir şeyler yapabilirlerdi ama biraz da sade olsun be. Zaten her şey parlıyor. Güzel bence gayet. Efekti falan bayağı iyi. Desenleri falan. Öldürme mesajı güzel. Vurma efekti çok güzel. Bu arada bana bunu süreli gönderdiler. Ben gündüz eğitim sahasına girdim. Vurma efektini denedim. Çok iyiydi. Sonra da parçaladım onu. Aa, hala duruyor lan bu. Vay, 7 seviye gösteriyor. Ben bunu sildim ama. Bak, parçalamışım aslında. Yok, almadım almadım. Yine açacağız da. Yayından önce onu bak, süreli bu. Neyse, sıkıntı değil. Açalım mı? Bir şey diyeceğim. Bir saniye açılsın da. Burada 3 tane seçenek var ya. MG'yi açıyorum değil mi? Bunu açacağım galiba. Çünkü burada gözüküyordu ödüller kısmında bak. 3 farklı kısım var galiba. Bunda set var, silah var. Bunda set var. Malzeme, boya falan. Bunda sadece silah ve skoplar. Doğru mu anladım? Evet, tamam. Yok abi, hepsini açmayayım. Bunu açayım ben. Diğerlerinde de çıkıyor ama bir silah için açıyoruz. O yüzden bunu açalım bence. Normal mi açayım ya? Allah aşkına bunu niye açayım? Emoji, çanta manta bunu istemiyorum ya. Silah alacağım ben. Baştaki daha mantıklı, MG çok çıkıyor. Allah Allah. Vallahi bir şey değil mi? Bir açayım biraz bunu o zaman. Baştakini. Günün ikili açayım bir. Tamam. İyi mi böyle? Bu güzel mi şimdi? Herkese veriyor mu bunları? Yoksa şanslı mıyım? Anlamadım ben şu an. İyi, lazer falan güzel. Bunlar lazım bana.
Alsa çıktı levye. Üf, bu neydi lan, göremedim. 80 paraya dönüştü. Ne verdi? Ah lan. Oo, 400 para. Bunun bu normal mi? Silah ne kadar? Abi silahı alamıyorum ki parayla, bende süreli var diye. Süreliyi parçaladım ama bak. Bakın bomboş. Nasıl yapacağım? Baga mı girdi? Silah çıkmazsa parayla alamayacağım ha. Oğlum 400 para verdi lan. Bine bu alınıyor. İyi vermiş bence. Niye öyle oldu? İyi, iyi, iyi gibi yani. Bir şey verdi. Zırhı verdi. Yükseltilebilir zırhı verdi. Malzeme de aldık. İyi gibi lan bu. Bu vardı. 14'e dönüştü. Emoji vardı sanki. 16. Oha, seti kaçı çevirecek? 160. Lan 400'e neyi çevirmiş olabilir ki? En değerli set değil mi burada? Neydi o 400'e çevirdiği? Buydu değil mi? Saçmalığa bak. Bu X suite'den daha değerli mi şimdi yani? Neyse. Oğlum silah vermiyor. Aa, ben hiçbir bok anlamadım vallahi. Niye 50 yaptı ki şimdi bunu? Demin 400 yapmıştı. Çarpan. Tamam. Tamam. Her zaman olmuyor yani. Bir şey değil mi? Tam diyecektim ha. 400 fazla değil mi diye. Onu bir şeylerle çarpmış. 210 10'a çarptı. Oğlum kumar gibi lan bu.
Ya bak ben de bunu sevmiyorum işte. Bunu da ona çarptı. Her şeyi verdi. Ben silah istiyorum. Silah vermedi abi. Ben de buna tutuluyorum işte bak. Ona çarptı. İyi mi lan bu? Allah Allah. Bunu da 10 yaptı. Allah aşkına iyi mi şu an? Bir şey deyin lan. UC'miz bitti. Aa, nice, son UC'de. Bak UC'me bakın. 6 UC mi var? Allah aşkına kaç UC'm var? 6 UC'm var. <laughs> Çok güzel oldu. 2380 para var. Çok güzel oldu. Şimdi skopların hepsini alacağız bu parayla. Buradan neyimiz eksik? 4x'i ver bir kere. Ver bunu. 3x'i de ver. 2x'e gerek yok. Tamam mı? Şu an buradan alabileceğimiz hiçbir şey yok ve 2200 paramız var. Değil mi? Ne yapayım? Şöyle bir şey yapayım mı? Silah yükselteceğiz bir saniye. Sağ altta 1000 parayı al. Dur tamam. Nerede? Bu AK. 1000 para da buradan mı şimdi? Uf. Burada da şeyler var. Bunları da ver. Bitti mi? Buradan alacağımız bir şey yok artık. Beleşi yok değil mi artık? Şimdi bende şey var. Poseidon var. Bunu 6 yapabilir miyiz? Aa, direkt bir tane arttırayım bundan. Yükselt. Bunları alıp kapatıyorum. Süreli olanları almayacağım. Süresizlerden alacağım bunlardan. 10 tane ver ya bundan. Belki bir gün güzel bir tane yükseltilebilir zırh gelir, onu yükseltiriz. Bundan da 88 tane. Tamam, yeter böyle. 8 para kaldı. 8'e de hiçbir şey gelmiyor zaten. Tamam, 0'a 0. Her şeyi aldık. Değil mi? Ödül almaya bakayım. Her şeyi almışız abi. 2x hariç hepsini almışız. Şimdi silahımızı yükseltelim.
Ben bu MG'yi çok beğendim bu arada. İyiymiş. Buna bir şey takalım. Bu iyi gibi ha. Bu da iyiymiş. Bu kalsın bence. Aynen bu iyi. Bunda kimle fightlıyorsun oğlum? Adam yok burada. Yanımda.
Ben arkadayım hala. Adam yetişti adamlar. Biraz. Hayır hayır, geliyor geliyor. Balon
2. Solumuzda.
atlayarak. Ortada kalmış. Vay çakal. Kaçıyor kanka biri.
O yukarıdakini vurdum ben. Ölür şimdi.
Kaçanı vur.
Yüzerek çıkacağım buradan. Direkt şeye geçeriz ya. Tokyo'ya geçeriz bunu.
Çocuğun lootuna bir bakayım. Onda kırmızı kart vardı, onu alayım ben.
Tamam. Aa, kaldırdı. Çabuk çık çabuk. Aa, çık artık be. Neye takılıyorum Allah aşkına?
Gelin. Gelin.
Aa burada burada.
Watch out!
Geliyor bak. Önümde İsmail. Hemen şurada.
Watch out!
Onu vurabildim mi?
Watch out!
Geldim.
Yine aynı hareketi yaptı. Burada bak tam içeri girdi. Sana vurdu. Benim canım var. Doğumum var.
Ah, çeviremedim. Çok fena MS girdi. Ne oluyor? Oğlum ben niye böyle kaldım?
Yine gelen vardır. Yine gelen vardır.
Evet. Geldi.
Sen o üçünü vurdun mu?
Hı hı. Kaldırıyor galiba yanımda.
Abinin çatısında biri mi var?
Oğlum çocuğu ben yarım saat önce vurdum. Arkadaşı geldi bunu kaldırıyor ya. Nasıl ölmez ki? Bu kadar vakit geçti.
Var mı yanında kimse?
Yok. Lootları al, dropları al, her şeyi al. Benim drop'tan MG AVM çıktı. Seninki de Groza MK. Şans. Ne yaparsın ki? Karşıda birisi koşuyor Ömer. İki kişi karşıda. Karşı iki.
Bu durdu ama.
Bir tane daha olmalı orada. Ne oluyor lan? Bu çok fena bug var oyunda kanka. ES vuruyorum.
Ha.
Hem geç düşüyor hem ES sesi gelmiyor. Tuhaf bir şeyler. Ve bu adamlar ne böyle?
Bunlardan eminsindir.
Gördüm çok arkada.
Tamam birini alayım. Hayır. Heh.
Sen takip edemiyor musun?
Yaklaşman lazım oğlum. Gelsene biraz.
Benimki daha iyi kanka. Sen beni takip et.
Ne yaptın oğlum? Dengem bozuldu.
<laughs>
Neler yapıyorsun? <laughs> Ayağım kaydı. Heyecanlandım. Gel.
Diyorsun. İyiydi böyle ya.
Oğlum garajın kapısı mı açıldı? Bana mı öyle geldi? Ya oğlum bu burada burada burada.
Abi önünde.
Oradan var ya 100 kere buraya baktım. Vurdum saydım mı? Bitti bu arada. Saydım mı saymadım hiçbir şey anlaşılmıyor anasını satayım.
Hmm. Çatıdaydı kanka da kanka.
Gördüm. Hayır orada da var.
Solunda da.
Biliyorum biliyorum.
Hı.
Nereye gitti lan bu?
Solunda.
Baygın.
Yani baygın taşın arkasında değil mi?
Görmedim valla.
Anlama kart almayı denek. Var mı? Açmışlar mı yani? Açmamışlar diyor.
Birisi daha olmalı.
Geldi biri daha geldi.
Hı hı.
Duvarın sağında. Hiç lan mı?
Çok fena heves var kanka. İnanmıyorum. Bu ne? Bu ne saçmalık anasını satayım ya.
Oha.
Vallahi oha tam ben diyecektim.
Tamam son adam zaten.
Aha. Oo ikiler. Helal olsun. Sen de atla, sen de.
Atlayacağım ben.
Bu merdivende sandım. Dur.
Ya ayağım kaydı.
Sen mi kurdun?
Al abi 4 tane loot. Hangisini istiyorsan al. Para da atayım sana. Git kendime alışveriş de yap biraz. Oğlum bu MS ne lan Ömer? He? Çok kötü ha. İki maçtır söylemiyorum ama vallahi çok kötü. 3 katlıya doğru gidiyordu. Bak.
O arkaya gidiyor ya. Düşme arkaya abi. Orası kalabalık. Evde durmuşlar. Lan kalk yerine yat lan, orada ne yapıyorsun? Hocam.
Su ne yapıyorsun ya? E yok artık ya. Şş, hayır.
100 IQ. Çıkamadı, beceremedi de çıkmayı.
Çıksana artık lan.
Bunlar benim oraya gittiğimi anladı mı be acaba? Ha?
Sanmam ya, görmemiş olabilir.
Bir molotof salladı oraya ama.
Yani bir şey de atlamazdı bence kanka balon.
Atoz var.
Eve gir eve.
Ay abicim.